Merhaba değerli çiçek severler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben size, sizinle daha önce e, limon çekirdeği çimlendirme videosu paylaşmıştım. Ve en geç yirmi gün, e, bir ay içerisinde limon çekirdekleri çimlenir demiştim. Evet bakın arkadaşlar üç hafta olmuş. Benim bu çekirdeklerin çimleneli yani olalı birkaç gün oldu arkadaşlar. Ben biraz daha büyüsünler diye bekledim. Bakın olmuşlar arkadaşlar. Ve yöntem de çok basit. Çok pratik. Öyle diğer videolarda olduğu gibi e, peçetenin arasına sar, karanlık bir yere koy, kabuğunu soy, şu bu. Hiçbir şey yok. Kesinlikle yok arkadaşlar. Yani limon çekirdeğini çimlendirmek çok basit. Çok basit. E, bu olmuş arkadaşlar. Bunun e, arkadaşlar birkaç tane daha var ke- e, kenarlarında. Benim telefonumun kamerası şey yapamıyor. Gözüküyor buralardan arkadaşlar ama onu ben şimdi tespit edemedim size. Evet arkadaşlar, nasıl yapmıştık biz bu limon çekirdeği çimlendirmeyi? Ben ilk önce torflu bir toprak aldım arkadaşlar. Böyle torflu. Şey toprak da olur. Hani bahçe toprağı da olur. Torflu bir toprak aldım. Şu an elimde bu vardı. Limon çekirdeklerini aldım arkadaşlar. Üstüne koydum toprağın. Limon çekirdeklerini yıkadım arkadaşlar asidi gitsin diye, onu da belirteyim. Sonra üzerine çok ince bir toprak tabakası örttüm arkadaşlar. Çok ince bir, bu da torf arkadaşlar. Çok ince bir torf tabakası örttüm. Gördüğünüz gibi. Bu bahçe toprağıyla da olur arkadaşlar. Ve daha sonra biraz suluyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şuraya biraz daha dökebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, limon çekirdeği çimlendirmek çok basit gördüğünüz gibi. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bunu ışık alan, e, sıcak, yarı gölge bir yere koyacağız arkadaşlar. E, ve her gün biraz biraz sulayacağız. Sulayacağız derken yani toprağını hafif nemli tutacağız. Her gün azıcık e, su dökeceğiz üstüne. İki günde bir de olur. Yani ama üstündeki toprak kurumasa çok daha kolay e, şeyler çimlenir arkadaşlar. Limon çekirdekleri çimlenir. E, böyle büyük uzun da bir şeye ektiğimiz için arkadaşlar hani çimlendiğinde buradan çıkarıp başka bir yere e, ekme derdimiz de olmayacak. Bu burada e, birkaç gün, yani birkaç günde birkaç ay çok iyi dayanır. Yani e, biraz büyüyene kadar çok iyi dayanır. E, bu limon çekirdeklerinin e, altlarında neredeyse kendi boyları kadar kökleri var arkadaşlar. Ve kökleri de gayet sağlam, sağlıklı.
E, o yüzden böyle uzun bir şeye ekmek e, daha faydalı, e, daha sağlıklı arkadaşlar. Dediğim gibi yarı, yarı gölge bir yere koyuyoruz. Ve her gün azıcık azıcık su döküyoruz. Her gün olmasa da iki günde bir azıcık bir su döküyoruz. Ve sonra göreceksiniz ki arkadaşlar çok kısa sürede limon çekirdekleri çimlenmiş arkadaşlar. Ve bir diğer püf noktası da üzerine çok az toprak atıyorsunuz. Böyle toprağın derinliklerine ekmiyoruz arkadaşlar. Şey de olabilir, böyle sürekli suladığınız bir saksının içine de limon çekirdeklerini atarsanız arkadaşlar, oradan da bu limon çekirdekleri çimlenir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olursanız e, sevinirim. İyi günler arkadaşlar.